Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tencerede çok pratik sufle tarifiyle karşınızdayım. 8 dakikada pişirebileceğiniz, çayın yanına aklınıza geldiğinde hemen yapabileceğiniz bir tarif. Tarifimiz için malzemelerimiz: 1 çay bardağı toz şeker, 1 adet yumurta. Bunları güzelce çırpalım. 1 çay bardağı sütümüz var. 1 çay bardağı sıvı yağ. Bunları güzelce karıştıralım. 1 su bardağı un. 2 yemek kaşığı kakao. 1 paket vanilya ve 1 tatlı kaşığı kabartma tozunu da ekleyerek karıştıralım. Kıvamımız bu şekilde olacak. Ne çok katı ne çok sıvı. Bu şekilde. Bardaklarımızın altına bir kepçe koyalım. Hem bitter hem de sütlü çikolatalı yaptım. Çikolata ne kadar koymak istiyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Tekrar üzerine çikolataları örtecek şekilde bir kepçe daha, böyle yarım çeyrek kepçe daha döküyorum. Tamamdır. Bu tariften 5 kişilik. Kahvaltılık çikolatayla da denedim. Gerçekten harika, çok pratik bir sufle tarifi. Ve de yaklaşık 8 dakikada suflelerimiz hazır oluyor. Uygun bir tencereye bardaklarımızı dizelim. Kaynamış su ekleyeceğiz. Burada dikkat edelim. Bardaklarımızı yarısına kadar kaynamış suyu ekleyebiliriz. Kapağını kapatarak altını çok yüksek ateşte değil, orta ateşte 8 dakika pişirelim. Suflelerimiz pişmiş durumda, hazır. Üzerine pudra şekeri serperek servise hazır hale getirelim. İçi sıvı, akışkan, çok güzel, çikolatası da eriyor.
Akışkanlığını görüyorsunuz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bana destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.